Evrim teorisine karşı aciz içinde olanlar. 1. Çok etkili konuştuğunu zannederek kendince evrime cevap verdiğini düşünenler.
Bir dergide görmüştüm, çocuk soruyor annesine, anne insanlar nereden geldi? Maymundan. Peki anneciğim niçin bu maymunlar hala insan olmadılar, öbür maymunlar? Cevap verebilir misiniz? Veremezsiniz.
Darwin teorisi de ne? Darwin teorisi zaten bitmiş. Yani kim bugün insan maymundan gelmiştir diyor ki zaten. Yani Darwin teorisini savunan kalmamış ki zaten. Çürütmeye gerek kalmamış ki zaten.
Ne düşünüyorsunuz evrimle ilgili?
Evrim ne demek?
Evrim teorisi.
Evrim ne demek? Maymundan dönme şey. Maymundan dönme şey.
Bir zamanlar Darwin'in nazariyesi dedilerdi falan işte. Maymundan inkılap etti, değişti falan, evrim mevrim hikayesi. O da fiyasko çıktı. Şimdi artık gündeme de getiremiyorlar.
Şimdi insan maymundan gelmiştir diyenler, maymun nereden gelmiştir deyince artık susuyorlar.
Susuyorlar.
<laughs>
İşin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor. İşin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor.
Osman Ünlü, işin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor demekte, ancak Darwinizmi asıl susturanın kim olduğundan bahsetmemektedir. Tüm dünyanın ittifakla kabul ettiği üzere Darwinizmi fikren yerle bir eden Sayın Adnan Oktar'ın ilmi çalışmalarıdır. 2. Evrim teorisine teslim olanlar.
Evrim olgusu bence Allah'ın bir yaratma biçimi olarak görmek gerekiyor. İslam inancıyla ve Allah'ın yaratma fiiliyle ters düşen efendim bir düşünce değil.
Yani Allah Teala eğer bir maymun türünden bizim türememizi dilemişse buna kimin itirazı olabilir?
Yani evrimi kabul etmek, Allah'ı inkar etmek anlamına gelmez.
Kur'an-ı Kerim yaratılışı yoktan yaratılış olarak kabul etmiyor. Yani öyle bir ifade kullanmıyor.
Gibi düşünüyor. İnsanı ayrı tutarsan evrime okey diyor. <laughs> Ama insanı ayrı tut diyor. Aynen Charles Lyell'ın Darwin'e söylediğini söylüyor.
Tamamen ayrı, ayrı bir varlık.
Ama aynen Sir Charles Lyell'ın arkadaşı Darwin'e söylediği.
Demek ki o benden almış.
<laughs>
Kur'an ve evrim teorisi çelişmiyor.
Bu kimselerse evrim teorisinin bilimsel olarak çöktüğünden habersiz, baştan yenilgiyi kabul etmiş durumdalar. Evrim teorisiyle mücadele ne pasif ve teslimiyetçi bir tutumla ne de acz içinde bir üslupla olmaz. Evrim teorisinin yenilmesi ancak bilimsel deliller ve akılcı bir üslupla mümkündür.